Selam, ne haber? Ben harikayım. on üç Haziran Cuma günü vizyona girecek olan Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmini ön gösterimde izleme fırsatı buldum. Her şeyden önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video spoilersız olacak. Yani çok rahat bir şekilde bu videoyu izleyebilirsiniz. Hiçbir sürprizi bozmayacağım. Sadece gelen izlenimlerimi, oyunculukları, efektleri ve bazı fikirlerimi paylaşacağım. Şimdi gelelim asıl meseleye. Film gerçekten güzeldi. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisinin sağlam bir hayranı olarak söylüyorum ki filmden mutlu ayrıldım. Özellikle ilk animasyon filminin iki bin onda çıktığı zamanı hatırlayanlar bilir ki o dönem için hem teknik hem de duygusal anlamda çıtayı oldukça yükseğe koymuştu. O filmde Hıçkıdık ve Dişsiz'in arkadaşlığı, Berk Adası'nın atmosferi ve farklı ejderha türlerinin detaylı işlenişi o kadar özgün ve dokunaklıydı ki serinin tüm devam filmleri o ilk filmin duygusal çekirdeğini koruyarak ilerledi. İşte bu yeni filmde tam olarak o duyguyu yaşatmaya çalışmış ve çoğu yerde de bunu başarmış diyebilirim. Önce oyunculardan başlamak istiyorum. Animasyon filmlerinde seslendirme çok önemliydi ama bu filmde gerçek oyuncularla karakterlerin can bulması ekstra bir sorumluluk yaratmış. Ben oyuncuların performanslarını gerçekten çok beğendim. Özellikle Hıçkıdık rolündeki oyuncu Mason hem karakterin içsel çatışmalarını hem de büyüme sancılarını çok iyi yansıtmış. Animasyondaki Hıçkıdık'ın o utangaç ama zeki ruhu burada da korunmuş. Yani gerçekten bu Hıçkıdık diyebiliyoruz. Astrid'e gelirsek, açık konuşmak gerekirse filmi izlemeden önce karakterin görünüşüyle ilgili bazı önyargılarım vardı. Özellikle melez bir Astrid fikri beni ilk etapta rahatsız etmişti. Ancak filmi izlerken bu düşüncelerim tamamen dağıldı. Nico karakteri çok iyi adapte olmuş. Astrid'in o güçlü ama duygusal yolunu çok güzel yansıtmış. Yani açıkçası karakteri oynadığını değil yaşadığı hissini verdi. Bu açıdan beni çok şaşırttı ve memnun da etti açıkçası. C G I konusunda ise gerçekten şapka çıkartmak lazım. Son yıllarda yüksek bütçeli ama vasat C G I'larla dolu filmler izledik. Ama burada ejderhaların tasarımları, hareketleri, hatta cilt dokuları bile inanılmaz detaylıydı. Özellikle Dişsiz'i ilk gördüğüm an o çocukluk heyecanı geri geldi. Tasarımlar animasyona sadık kalınarak yapılmış ama hafif bir gerçekçilik filtresi de eklenmiş. Ki bu bence kötü bir şey de değil. Dişsiz hala çok tatlı ama biraz daha gerçek bir yaratık havasında. Gözlerindeki o ifade bile yerli yerindeydi. Tabi genel olarak ejderhaların daha korkutucu bir tasarıma sahip olduğunu da söylemek gerek. Animasyonda daha pastel, daha renkli ve oyuncak gibi ejderhalar vardı. Bu filmde ise daha kaslı, daha gerçekçi ve biraz daha ürkütücüler. Gelelim belki de en tartışmalı kısma. Bu film iyi bir uyarlama mı? Dürüst olmak gerekirse burada birazcık karışık duygular içerisindeyim. Film başlı başına seyir zevki çok yüksek bir yapım ancak harika bir uyarlama olduğunu söyleyemem. Neden harika bir uyarlama olmadığını düşündüğüme gelirsek, animasyondaki bazı duygusal açıdan çok güçlü sahneler ne yazık ki bu filmde yer almamış. Buna karşılık filmde animasyonda olmayan bazı yeni sahneler eklenmiş. Film orijinaline göre yaklaşık yarım saat daha uzun. Fakat bu ek süre her zaman anlamlı şekilde kullanılmamış. Bazı sahneler gereksiz yere uzatılmış, tempoyu düşürmüş, üstelik Bu uzatmalar yapılırken animasyonda karakterlerin gelişimi açısından çok önemli olan bir iki sahne tamamen çıkartılmış. İşte bu yüzden filmi çok başarılı bir uyarlama olarak görmem zor. Kendi başına güçlü bir yapım olsa da animasyonun duygusal çekirdeğine tam olarak sadık kalınmamış. Buna rağmen filmin genel olarak seriye kattığı şeyleri de görmezden gelemeyiz. Film hem eski hayranlara nostalji yaşatıyor hem de yeni nesli bu dünyayla tanıştırıyor. Bence en önemli artısı bu. Eski serinin duygusal bağını korurken günümüz sinema diliyle yeniden şekillendirilmiş bir evren sunuyor bize. Özellikle final sahnesiyle seyirciye yine vay be dedirten bir hissiyat bırakıyor. Benim filme puanım on üzerinden sekiz. Sinemada izlemeyi hak eden, özellikle seriye aşinaysanız sizi mutlu edecek bir yapım. Eğer beklentiniz birebir animasyonun aynısıysa belki bazı yerlerde hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ama yeni bir yorum, modern bir soluk ve duygusal bir hikaye arıyorsanız bu film sizi tatmin eder. Önümüzde daha çok film var. Özellikle Temmuz ayı ciddi anlamda dop dolu geçecek. Yepyeni fragmanlar, devam filmleri ve birkaç sürpriz yapım yolda. Ben gerçekten sabırsızlanıyorum. Peki siz Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmine gidecek misiniz? Yorumlarda beklentilerinizi, ilk filmlerle ilgili en sevdiğiniz sahneleri ve bu filmden neler beklediğinizi yazmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.